Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız NİSSAN QASHQAİ 2015 1.5 dizel. Arkadaşlar aracımızın periyodik bakımını yapacağız. Yağ bakımı gelmiş. Mazot filtresi değiştireceğiz. Arkadaşlar orijinal sensörlü. Motor iç temizliği yapacağız. Komple yağ bakımını yapacağız. Şimdi sizlere bir bilgi vereceğim. Motor iç temizlik öncesi yağ alacağız kaba. Yani şeffaf bardağı. Ve işlem sonrası şeffaf bardağı alacağız. Ve ikisini de değerlendireceğiz arkadaşlar. Arasındaki farkı bir görelim. Motor iç temizlik öncesi yağ nasıl, sonrası nasıl, onlara bir bakalım. Hava filtre vesaire hepsi değişiyor arkadaşlar. Başlıyoruz inşallah. Arkadaşlar bakım öncesi yağını açmadan hafif bir tapayı açarak buradan bir bardak yağ alacağız ve sonra bunu kapatacağız. Motor iç temizlik katkısını koyup arkadaşlar aracımızı çalıştıracağız 15-20 dakika. Arasındaki farka bakacağız inşallah. Şu an açıyorum. Biraz araba yeni geldiği için sıcak. Dikkatli bir şekilde açalım. Şu an dolduruyorum arkadaşlar. Evet. Şu an indiriyor. Bir bardak dolduracağız. Tamam, yeterli. Bunu geri hemen sıkalım. Bunu sıkacağız arkadaşlar. Sonrasında motor iç temizlik katkısını koyup gördüğünüz gibi bardağı aldık. Böyle göster. Bu çıkan yani motor temizlik olmadan önceki motor yağımız. Arasındaki farka bakalım. Evet arkadaşlar yağımızı aldık. Şu an bir tane motor iç temizlik katkısı atacağız. Şimdi bir çalkalayalım beraber. Bu şekilde çalkalıyoruz arkadaşlar. Sonra kapağımızı açıyoruz. İçinde bir tane emniyet kapağımız var. Evet, kilit kapağımızı da açtık. Şöyle koyalım. Yağ dikkatli bir şekilde arkadaşlar yağ çubuğunun olduğu yerden koyacağız katkımızı. Şöyle dolduruyoruz. Ve yaklaşık 10-15 dakika aracımız çalışacak. Sonrasında bir bardak tekrar yağ alacağız. Bakalım arasında farkı nasıl oluyor. Hep beraber görelim faydası zararı arkadaşlar. Şu an katkımız süzülsün iyice. Hava filtremiz, mazot filtremiz, yağımız hepsini tek tek değiştireceğiz. Bakalım görelim arkadaşlar.
Aracımızın marşına bastık arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an çalışıyor. 15 dakika sonra açacağız. Eski yağımızın ve yeni yağımızın motor iç temizlik katkısından sonraki halini sizlerle paylaşacağız. Daha yeni bastık marşa, 10-15 dakika bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dakikamız doldu. Qashqai aracımızı kaldırdık. Şu an sizle beraber açalım. Bir görelim. Aracımızın işlem sonrası, yani katkı sonrası motor yağı ne durumda? Şöyle bir gevşetiyoruz. Zaten motor yağını şu an süzeceğiz. Bir alalım dedik ilk başta. Neler oluyor bir görelim. Bayağı sıcak arkadaşlar. O yüzden dikkatli bir şekilde açalım. Evet. Bir yandan da açtık arkadaşlar. Yağımız süzülsün. Bayağı basınçlı akıyor. Şimdi bir tane bezle hemen alalım. Ver kamerayı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir örnek göstereceğim sizlere. Arasındaki yoğunluk farkı belli. Yani bu kalın, bu bayağı ince. İkisinin arasındaki fark, yani dizel olduğu için çok farklı görünmüyor. İndir bir dakika. Ama şu an bu çok sıvı halde arkadaşlar. Çok belli mesela. Bu yoğun. Bu da sıcakta almıştık mesela. Bu aynı şekilde. Katkı tamamen içeriği temizleyerek indiriyor arkadaşlar. Motor yağımız iki bakımda bunu kullanmamız lazım. Yağımız bir yandan süzülüyor. Evet, ikisindeki farkı göstermek istedim ama arkadaşlar araç dizel olduğu için sizlere tam bunu yansıtamıyoruz yani renk olarak. Çünkü dizel makinede şöyle bir şey var. Motor yağını koyduğunuz andan itibaren yarım saat sürmüyor bile. Yani 10 dakika sonra motor yağı yine sipsiyah oluyor. Bu işlemi bir de benzinli araçta deneyeceğiz. Farkını o zaman daha net sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağ süzülme işlemi bitti. Nissan Qashqai'yi. Şimdi kartel tapamızı değiştirdik arkadaşlar. Eski kartel tapamız. Her bakımda bunlar değişiyor. Kartel tapa pulu arkadaşlar. Size bir tane video atacağım. Megane 2 ekspertiz yaptık. Onunla ilgili. Adamlar bunu değiştirmemişler ve üstünü komple silikon yapmışlar arkadaşlar. Bunlar önemli. Şimdi bunun yağ tapasını kapatacağız. Eski bardaklarımızı, yani test için aldığımız bardakları da attık, içine süzülüyor.
Şimdi arkadaşlar bilgi vermek istiyorum tekrar. Şimdi bizim daha demin yaptığımız test yani akışkanlıkla alakalı, renkle değil. Bunu bir kere bilin. Karıştırmayın sonra olayı. Çünkü abuk subuk bir sürü yorum yapan oluyor. Bilmişlik taslayan oluyor. Şimdi bu iki tane koyduğumuz bardak bu şekilde. Şimdi bidonun içinde. Bunlar akışkanlıktır. Yani aracın yağını inceltiyor ve seyreltiyor. Bayağı sıvı hale geliyor ve tüm yağı aşağı indirmesini sağlıyor yani motordan. Katkının amacı budur. İçeriği temizleyerek ve seyrelterek indiriyor. Kafasında soru işareti olan yani iyi dinlesin bunu. Katkının amacı renk değil arkadaşlar. Söylemiştim zaten. Bir tane de benzini de deneyeceğiz. Bakalım arasındaki farkı göreceğiz sizlerle beraber. Kartel tabağımızı sıktık. Aracımızı birazdan indiriyoruz. Evet arkadaşlar, Qashqai aracımızı indirdik. Nissan. Motor yağı ARL Renault motor yağı orijinal Shell'in. Bu motor zaten Renault'a ait bir motor. O yüzden Renault standartlarına göre bu aracı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yağ filtremiz Renault Mayıs arkadaşlar. Yeni yağ filtremiz. Eski yağ filtremiz, aracın diğer bakımları da bizde zaten olmuştu. Aracımızı direkt filtremizi yerine takalım arkadaşlar. Şuradan kenardan bir yerden sokabilirsek, biraz dar yeri arkadaşlar. Alttan söktüm ben daha doğrusu ama şöyle şu motor yağımızı alalım. Şuradan <clears throat> rahat bir yerini bulursak, evet şuradan şöyle ittirdiğimiz zaman arkadaşlar hemen filtremizi ters çevirelim. Allah'ın izniyle. Hortum vesaire bayağı var. O yüzden zorlanıyoruz takarken. Ama Renault'da bu kadar olmuyor. Evet, taktık. Ben bunun boşluğunu aldım. Birazdan bunu sıkacağız arkadaşlar. Hemen yağımıza geçelim. Yağımızı dolduralım. Sizlere gösterelim. Kilitli kapağımızı açtık arkadaşlar. Evet, buradaki nikelajımızı da deliyoruz. Evet. Yağımızı güzel bir şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. 5 litre motor yağ kapasitesi var. C4 onaylı emisyonu arkadaşlar motor yağımızın. Evet, gördüğünüz gibi bu sarı yağ arkadaşlar her motorda, yani benzinli olarak konuşmuyorum, dizelde böyle sapsarı koyuyoruz. 10 dakika sonra sipsiyah geri oluyor. Bu içerideki kurumdan dolayı. Yani motorun içindeki kurumdan dolayı. Dizellerde o yüzden özellikle iki bakımda bir motor iç temizliğini öneriyoruz. Çünkü tortu yapıyor içeride, balçık yapıyor. O yüzden motor iç temizliğini kullanmanız araç açısından iyidir. Seyreltiyor ve içerideki bütün yağı aşağı indiriyor Allah'ın izniyle. Evet, yağımız biraz uzun sürecek. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü yağ dolum yeri çubuğuyla birlikte Renault'ların. Birazdan hava filtresi arkadaşlar ve mazot filtresi değişiminde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, Nissan QASHQAİ aracımızın hava filtresini söktük. Hava filtresi arkadaşlar bayağı dolu. İçerisinde bir sürü yabancı cisimler var arkadaşlar. Biraz espri katalım arkadaşlar muhabbetimizin içine. Bu eski hava filtremiz, süzülen tarafları. Yeni hava filtremizi taktık. Bismillah. Motor yağımız tamam. Arkadaşlar yağ filtresini taktık. Yağ filtresini taktık. Arkadaşlar şimdi antifrizimizi ölçeceğiz. Antifrizimizi. Cam suyumuzu, kış geliyor, onu da ilave edeceğiz. Mazot filtremizi söktük Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum sizlerle. Şimdi arkadaşlar şöyle eski parçaları size göstereyim. Bu kalabalığı bir atayım. Motor yağımız, yağ filtremiz, kartel tapamız. Arkadaşlar detaylı bakım videosu çekiyoruz inşallah. Şimdi bu bizim mazot filtremiz arkadaşlar. Yani bu mazot filtresinin içinde süzülen bir tane de filtre var burada. Yani tam gözükmüyor ama yani saç filtre. Dolayısıyla bu içi tıkandığı zaman büyük problem. Enjektör ve yakıt sistemine büyük zarar veriyor. O yüzden size sensör kısmını söktüm ki görün diye. Şu seyyarı yakalım. Ustam seyyarı yak, seyyarı. Seyyarı yak sana zahmet. Al seyyarı. Şuraya doğru. Heh. Tut oraya doğru. Malzemeyi görsünler. Şimdi arkadaşlar filtrenin içi buradan belli olmuyor. Yani sizlere filtrenin kesimini yapıp göstermiştik. Bunu da müsait bir zamanda keseceğiz. Sizlere göstereceğiz. Yaklaşık 40 bin falan oldu herhalde bu. Ya bayağı geçirdi müşterimiz bunu. Kendisinde bilgisi var. Şimdi sensörü sökmemizdeki amaç bu. Sensör hem yakıtta su veya ısı sensörü ikisinde kullanılabiliyor. Takacağımız sensörlü filtremiz MAN filtresi arkadaşlar. Orijinal yakıt filtresi. Bunu direkt böyle takıyoruz zaten. İki tane klips geç hortumu var. Bir tane de burada soketimiz var. Direkt takıyoruz. Lakin biz bunu söktük ki yani bilinçlenin diye, görün diye arkadaşlar olayı. Bunun da içini dağıtacağız ve görelim bakalım neler çıkıyor. Çünkü yakıt filtresi hayat önem taşıyor. İçinden süzemezse veya şişerse araçta yakıt çekiş düşüklüğü vesaire, enjektör problemi hepsi olabiliyor. Bunu şimdi ters çevireceğim ben. Bu süzülsün. İyice bittikten sonra bunun içini bir keseceğiz. Bunun içini bir keseceğiz arkadaşlar şöyle kafadan. Bakalım içinde ne çıkıyor görelim hep beraber. Mazot filtresinin durumu nasıl oluyor? Evet, hava filtremizi taktık. Yakıt filtremizi takıp aracın marşına basıp polen filtremizi değiştireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, aracımızın marşına bastık. Şu an aracımız çalışıyor Allah'a şükür. Güzelce taktık, filtrelerimizin havasını aldık. Son kontrolü yapıp buraları güzelce bir temizleyeceğiz arkadaşlar. Tozunu pisliğini alacağız ve aracımızı teslim hale getireceğiz. Birazdan arkadaşlar polen filtremiz kaldı, onu da değiştirelim inşallah, bir görelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kartel tabamızı taktık. Güzelce yıkadık buraları. Maşallah arkadaşlar, yani seviyoruz böyle temiz iş yapmayı. Yağ filtremizi aynı şekilde taktık. Pırıl pırıl parlıyor. Evet, muhafazamızı bağlıyoruz. Son kontrolleri tamam. Nissan QASHQAİ aracımız 2015. Eski çıkan arkadaşlar, çaylarımız her zaman potrede. Eski çıkan filtrelerimiz, malzemelerimiz gördüğünüz gibi. Motor yağımız şurada bidonu. Bunları hepsini müşterimize saklıyoruz. Gelsin görsün. Zaten hem video çekiyoruz hem de gelip görmesi daha iyi olur. Ve sırada polen filtremiz var. Ondan sonra aracımız teslim arkadaşlar. Polen filtresinde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an Nissan QASHQAİ aracımızla yol testindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar size bir bilgi vermek istiyorum. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Yani motor açısından hayati önem taşıyor. Arkadaşlar yakıtınızı bu şekilde yani kullanmayın. Yakıt az diyor mesela. Yani kırmızıya yaklaşmış. Arkadaşlar yakıt sistemi ne kadar yakıt olursa o kadar çok iyi soğuyor. Yani yakıtla soğuyor. Çünkü dışarıdan bir cisim veya bir soğutma vesaire yok. O yüzden yakıtınızı olabildiği kadar çeyrekte veya yarımda tutun. Bu önemlidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü yakıt sistemi fazla yakıtla soğuyor. Siz az yakıt kullandığınız zaman sistem çok ısınıyor ve içeride atıyorum pompa olsun, işte atıyorum enjektör, tesisat, sistem vesaire vesaire bunlar bozulabiliyor. Bilginiz olsun. QASHQAİ aracımızı şu an bitirdik Allah'a şükür. Aracımızı yıkamaya vereceğiz. Arkadaşlar Allah izin verirse teslim edeceğiz inşallah. Aracımızın silecek ve arkadaşlar frenleri de değişti. Onları da ayrı bir video olarak atacağım. Bu bakım videosu. Ön silecek ile ön arka balata değişim videosunu da ayrı yükleyeceğim inşallah. Şimdi aracımızı bir yıkamaya verelim. Güzelce bir yıkansın iç dış. Sonrasında teslim edeceğiz Allah nasip ederse. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.